Yine Efendi Sultanımız, Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu aleyhi anlatırlardı. Selametlik Bilal Efendi tüccar idi ya. Bir fabrikaya gitmiş mal alacağım diye. Çıkarmışlar onu yukarı yazıhaneye işte. O telefondan görüşüyor başka bir müşteriyle. O da orada bekliyor. Atmış ayak ayak üzerine. Niye? Çünkü cebinde 25 bin lira parayla gelmiş oraya. Tamam mı? Büyük müşteriyim ben. <laughs> 25 bin lira parayla geldiği için yaslanıyor, ayağını da ayağının üzerine atıyor. O arada onların telefon konuşmasına kulak veriyor. Bir de bakıyor ki tamam diyor, 2 milyonluk mal mı diyor. Hemen şu tarihe hazırlarız diyor. Bir telefon daha var, onunla bakayım. Kaç? İşte 7 milyonluk sipariş vereceksiniz. Tamam deyince Efendi Hazretleri buyurdular ki bizim Bilal Efendi yavaş yavaş ayağını indirdi. <laughs> Yavaş yavaş ayağını indirdi. Ve şimdi Efendi Hazretleri bunu anlatıyor. Burada misal veriyor yani. Tamam mı? Misal. Arkadaş, kimse kimsenin kendinde ne olduğunu bilmez. Niye? Evliyai tahta kubabi la ya'rifu gayri. Ne buyurdu Cenab-ı Hak Hadis-i Kutsi'de? Benim velilerim, benim dostlarım var ya, kubbelerimin altında onlar gizlidirler. O kadar gizli ki benden başka onları bilen yok. Onun için kimseyi yani kendinden aşağı görme, ne olur, ne kaybedersin yani. Selamını da ver, tebessümünü de yap, alnını hatırını da sor, mütevazi ol, tamam. Hub, unutmayın, muhabbet yolu. O Allah'tan gelen bir cezbedir. Sevgi kancasıdır.